Granada'dan herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Endülüs bölgesinde gezimize Granada ile devam ediyoruz. Malaga'dan yaklaşık 1,5 saatlik bir otobüs yolculuğunun ardından Granada'ya geldik ve otel eşyalarımızı bıraktık. Odamız henüz hazır olmadığı için şu anda henüz odayı size göstermedik. Akşam göstereceğiz. Granada'da normalde geziye başlama noktası bence ElHamra Sarayı olmalı. Çünkü çok büyük bir saray. Hani orayı ilk geldiğinizde görmelisiniz. Biz biletlerimizi geç aldığımız için uygun olan saatte gitmek durumundayız şu anda. O yüzden saat 4.30'da biletimiz. Biz saat 2 gibi gidip sarayın çevresini gezmeye başlayacağız. Şimdi de Granada Katedrali'ne geldik. Burası kaldığımız otele yaklaşık bir 7-8 dakika yürüme mesafesinde. Burası 1523 yılında yapılmış bir katedral ve gerçekten büyük bir yer. Burada yönetime gelen her kral kendisi eklemeler yapmış. Burada ön tarafını görüyorsunuz. Arkada bir kubbe şeklinde farklı bölümleri de var. Gerçekten görülmeye değer bir yer. İçine girmek isterseniz de giriş ücreti 5 euro. Şu anda içine girmeyeceğiz. Belki gün planımızda ElHamra Sarayı'na kadar olanları tamamlarsak gelip içine de girebiliriz. Ama şu anda içine girmiyoruz. Şimdi Granada gezimize devam edeceğiz. Burası şehrin en merkezi yerlerinden bir tanesi.
Arkadaşlar şimdi Granada sokaklarında dolaşıyoruz. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Kahvaltıya geçmeden Alcazara'ya ve Torre del Carbon'a gittik.
Oralarda arkadaşlar burada hani gezilmesi gereken noktalardan bir tanesiydi. Şimdi böyle bir meydana geldik. Arkamda gördüğünüz şu sokaktan ElHamra Sarayı'na yürünebiliyor. Şeyler atıştıracağız. Bu cadde üzerinde birçok mekan var. Ardından ElHamra Sarayı'na doğru Albaicin diye bir yer var. Oraya doğru yürüyüş yapmaya başlayacağız.
Granada'da Albayzin'e geldik. Burası eski bir yerleşim yeri ve eskiden Müslümanların yaşadığı bir bölge. Gerçekten çok merak uyandıran bir yerde bizim için. Geldiğimizde çok güzel bir manzarayla da karşılaştık. Tüm Granada'yı kuş bakışı gören bir yerde bulunuyor. Hemen karşımızda ElHamra Sarayı da gözüküyor. Biz burayı çok beğendik. Aynı zamanda burada Granada Ulu Camisi bulunuyor. Granada Ulu Camisi şu anda İspanya'da ezan okunan tek cami. O yüzden de ayrı bir yeri var. Şimdi gelin Albayzin'i gezelim, ardından ElHamra Sarayı'na doğru yola çıkacağız. Arkadaşlar, Endülüs'ün gözbebeği ElHamra Sarayı'ndayız. Burası çok büyük bir kompleks. Tüm Endülüs bölgesi için, İspanya ve dünya için çok önemli bir yer. Burası 13. yüzyılda bugünkü görünümüne kavuşmuş. Granada Sultanı Muhammed Nasır döneminde bugünkü gördüğümüz ElHamra Sarayı inşa edilmiş aslında. Daha sonra yine Granada Sultanı 1. Yusuf zamanında da burası hükümdarlık sarayına dönüştürülmüş. Günümüzde de Granada'ya birçok turistin gelmesine neden olan bir nokta olmaya devam ediyor. ElHamra Sarayı'na gelmek için en az 3-4 hafta öncesinde internet sitelerinden biletlerinizi almanız gerekiyor. Açıklamaya biz bileti alacağınız siteyi ekleriz. Çünkü biz şöyle bir hata yaptık. Bir hafta öncesinde biletlere baktık ve biletler tükenmişti. Ancak eğer hani böyle bir durum yaşarsanız, siz yaşamayın tabii ki de, hani 3-4 hafta öncesinden biletlerinizi alın ama eğer böyle bir durum yaşarsanız da her gün mesela sabah 9'da ziyaret edecekseniz gece 12'de sabah 8'e kadar biletler açık oluyor. Bu tabii hani bir garantisi yok ama biz o şekilde geldik. Yani bugünkü biletimizi gece 12.30'da aldık. Eğer siz de bilet bulamazsanız geleceğiniz günün gecesinden itibaren biletlere bakmaya başlayın. Bilet bulabilirsiniz. Şimdi ElHamra Sarayı'nı geziyoruz. ElHamra Sarayı'nın giriş biletlerinin ücreti 19 euro. Bu 19 euroluk biletin içine hem ElHamra Sarayı'nın en önemli yeri olan Nasrid Sarayı hem de burada General Life ve Gardens kısımları da dahil oluyor. Geldiğinizde 19 euroluk biletle birlikte hem Nasrid Sarayı hem de General Life ve bahçeleri gezebilirsiniz. Görmeniz gereken en önemli yer tabii ki Nasrid Sarayı. Şimdi biz Nasrid Sarayı'nı gezmeye devam ediyoruz.
ElHamraSarayı İslam medeniyetinin insanlığa kazandırdığı en yüksek noktalardan biri olarak bilinmekte. Temelleri 9. yüzyılda atılsa da asıl ihtişamına 13. yüzyılda Nasrid Hanedanı döneminde ulaşmış. Kompleksin kalbinde ise Nasrid Sarayı yer alıyor. İç içe geçmiş avlular, zarif kemerler arasında dolaşırken zaman adeta duruyormuş gibi gelecek. Biraz ötede Generalife'ı göreceksiniz. Generalife sultanların yazlık sarayı. Uzun su yolları, çiçekler, Fars etkili peyzaj düzeniyle cennettesiniz gibi hissedeceksiniz. Granada'ya geldiğinizde Endülüs'ün gözbebeği ElHamra sizi tüm ihtişamıyla karşılayacak. Elhamra'ya hayran kalmamak elde değil. Arkadaşlar, Nasrid Sarayı'nı ve Generalife'ı şimdi dolaştık. ElHamraSarayı'ndan buradan ayrılıyoruz. Buradan akşam yemeğine doğru yola çıkacağız. Eğer Granada'ya gelecek olursanız mutlaka ElHamraSarayı'na gelmenizi öneririz. Buraya en az 3-4 saat ayırmanızı, hatta daha da fazla vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Biz burayı çok beğendik. Şimdi yemek yemeye doğru yola çıkıyoruz. Akşam yemeği yemek için arkamda gördüğünüz La Riviera isimli mekana geldik. Burada alacağınız her içeceğin yanında tapaslar ücretsiz bir şekilde servis ediliyor. İçecek fiyatları da 3,5-4 euro civarında. Gayet uygun bir şekilde akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Burada güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Biz bu şekilde burada vakit geçirdik. Buradan sonra bir sonraki durağımıza doğru yola çıkıyoruz. Granada'ya gelecek olursanız La Riviera'ya da uğrayabilirsiniz.
Şimdi Granada'da kalacağımız otele geldik. İsmi Hotel Granada Centro. Biz sabah erken gelmiştik. Otel eşyalarımızı bırakmıştık. Odamız hazır olmadığı için Granada seyahatimizi tamamladık. Şimdi gece 1'de odaya döndük. Eşyalarımızı odaya yerleştirdik. Odayı çok beğendik. Buraya gecelik kişi başı 19 euro ödedik. Bence oldukça uygun bir fiyattı. Yeri çok merkezi bir konumda bulunuyor. Oda da oldukça kullanışlı. Şimdi size hızlıca bir odayı da gösterelim. Granada'ya gelirseniz bence burayı tercih edebilirsiniz. Hem fiyatları çok uygun hem de konumu oldukça merkezi. Biz burayı beğendik. Şimdi size hemen bir odayı gösterelim. Odanın genel kullanım alanları bu şekilde. Küçük ama gayet güzel bir oda bence. Şimdi bir tuvalet banyo kısmını da göstereyim.
Granada'da gecelik kişi başı 19 euro ödeyerek burada kalacağız. Biz oteli beğendik.
Arkadaşlar, Granada seyahatimizin sonuna geldik. Şimdi otobüsle Sevilla'ya geçiyoruz. Endülüs seyahatimiz devam ediyor. Yine Alsa'dan aldık biletlerimizi. Granada Sevilla yolculuğumuz yaklaşık 3 saat sürecek ve biletlerimizi 14 euroya aldık. Biz Granada'yı çok sevdik. Buraya geldiğinizde mutlaka ilk yapmanız gereken şey ElHamra Sarayı'nı gezmek Granada'da. Granada küçük bir yer. Bir gün oldukça yeterliydi bence. Şimdi Endülüs gezimize Sevilla ile devam ediyoruz.